Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 25 Mayıs 2022 Çarşamba günü günlük Covid-19 tablosu. Türkiye genelindeki toplamda test sayısı 137.573, vaka sayısı 1260, vefat sayısı 7, iyileşen hasta sayısı 1225. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Zonguldak ilk 10 ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise 0.91. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 839 bin 717, ikinci doz uygulama 53 milyon 61 bin 776, üçüncü doz uygulama 27 milyon 893 bin 663.